Bugün yine koştur koştur uyandım. Aslında yetişiyordum. Sonra ne oldu? Ceketimi mi bulamadım da bir şeyden dolayı geç kalmamı hatırlamıyorum. Şimdi tam hastaneye kadar yürümem lazım. Ama e, şu an saat kaç tam bilmiyorum, bakayım. Şu an yirmi altı geçiyor ve benim kahvaltı yapmam lazım. Yoksa derste bayılırım. <laughs> Saçım da sallanıyor. Su da almam gerekiyordu. Çantamı koyacağım şimdi, sonra koşarak gitmem lazım. Umarım yetişebilirim ama muhtemelen bir tık geç kalırım. Bir beş dakika falan. Umarım sadece beş dakika olur. Bir de nereye gideceğimizi de tam bilmiyorum. Şimdi dersten çıktık. Yemek, yani bir şeyler yiyeceğiz. Hepimiz de açız. Direkt derse yetişmek için şey yapmıştık. Neyse yemek yiyeceğiz. Dahiliyeye gidiyoruz. Endokrin dersimiz var. Ama <laughs> beşinci kattaymış. Şu an daha üçe gelmişiz ve dörde geldik galiba. dört.
Ksantolezma olarak adlandırırlar, adlandırılırlar. İkisinin birlikte yükseldiği mixed hiperbilirubinemilerde dedik ki hep, hepatosit hasarı var. Bu akut ya da kronik. Hastalarda sağ üst kadran.
İki tane, iki ders değildi ki bu tek dersti.
İki hoca, ben iki ders.
Ee, entegre dersimiz vardı. İki tane hoca geldi şu an. Ee, bir sonrakinde de iki kişi anlatacak galiba. Sarılıkla ilgiliydi. Sıkılmışlar <laughs> ama ben gayet eğlendim derste. Yani eğlenmedim de. Yani anladım.
Ege'min eğlence anlayışı çok farklı.
Anladım diyelim.
Safra epiteliyle döşeli olan kanallar e, arkasından duktuluslara geliyor. Sonra bir tık büyük boy interlobüler duktus.
Şimdi foruma gidiyorum. Gördüğünüz gibi kargom vardı. Ta Kasım indirimlerinde almıştım. Şu an bugünden yirmi dört Aralık'tan bir ay olmuş. İade etmeye götürüyor. Güneş çok güzel değil mi ama? Tam akşam Şimdi e, biraz acelem var. Öğrencim bekliyor. O yüzden kısa bir durum güncellemesi yapmak istiyorum. Ben en son forma gitmiştim. Formda bir şeyler bakındım falan. Sonra bayağı dolaşmışım yani. Ama yapacak bir şeyim yoktu zaten tam olarak. Sonrasında da odaya geldim. Yemeğe gittim. Şimdi de geldim, görüşme yapacağım. Yapmam gereken ödev var. Bir tane de form doldurmam gerekiyor. Onları halledeceğim. O şekilde sonrasında tekrardan konuşuruz zaten. Arkadaşlar bu arada size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an deneme dönemindeyiz zaten. Eğer hala deneme çözmeye başlamadıysanız bence bir an önce başlayın. İşler Kitap sitesinde bir de bunları sepetinize ekledikten sonra egem beş kodunu kullanarak buradan direkt girelim. Şu an bu kitaplara direkt yüzde beşlik bir indirim kazanabiliyorsunuz. Bakın iki yüz liralık bir indirim oldu şu an burada. Zaten işler kitapları kitap işler sitesinde gerçekten daha uygun fiyatlı. Bu yüzden onları kesinlikle buradan almanızı tavsiye ederim. Diğer yayınlar için de hepsini buradan alırsanız kodu kullanarak gerçekten çok uygun fiyata kitap alabiliyorsunuz. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Zaten ilk kitap işler sitesinin linkini aşağıya da ekleyeceğim. Kitap önerilerim için de önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Zaten her videomda genel olarak kitap önerisi yapmaya çalışıyorum. Selam. Ben görüşmemi yaptım ama muhtemelen bugün ders çalışamayacağım. Ee, ödev yapmam lazım. Ona kadar ödev yapsam, onda duşa girsem. Çünkü saçlarım tamamen kurumayınca garip garip şekil alıyor sabaha kadar. Yani yine muhtemelen garip garip şekil alır. Bir saat ders çalışsam çok iyi olacak. Çünkü derslere girdim ama tam çalışmadığım için çok bir şey olmadı. Karaciğer hakkında pek bir şey bilmiyorum şu an. Ve sınavlara kadar da böyle yoğun geçen bir dönem olacak. O yüzden çok sona bırakmak istemiyorum. Çünkü çok haftalık bir sınava gireceğiz bu sefer. Yaklaşık dört haftalık falan. O yüzden şimdiden başlamak iyi olur. Bugün bir saat çalışabilirsem yarın iki saat çalışırım. Sonraki günler çalışamayacağım. Bu vlog nereye kadar devam eder bilmiyorum ama çarşamba günü annem burun ameliyatı olacak. O zamana kadar e, en azından biraz daha bir şey yapayım istiyorum.
Günaydın. Bugün günlerden yirmi altı Aralık Salı. Ee, şimdi ben sabah uyanamadım. O yüzden ilk derse gitmedim. Şimdi ikinci derse gireceğim. Sonrasında da annem burun ameliyatı olacak. Onun için bir kliniğe gideceğiz. Yani tarihi belli. Çarşamba günü olacak da e, klinikte son işte şeylerine bakılacak. E, bugün de işte ben benim de gitme sebebim belki onun ameliyatına girebilirim. O yüzden. Ay, ben odaya geldim. Ee, biraz dinlendim. Birkaç bir şey yapmam gerekiyordu. Onları yaptım. Şimdi ders çalışmaya başlıyoruz beraber. Ee, ne yapacağımı anlatayım. Geçen hafta salı, çarşamba gününden itibaren konulara çalışmam lazım. Şu, bugünkü derslere gidemedim. Bugün de aslında bayağı ders vardı. Gitsem iyi olurdu. Ee, sabahtan annemin yanına gittiğim için geçemedim oraya. Yarın da gidemeyeceğim. Perşembe günü ve cuma günü zorunlu derslerim var. Onlardan sonra giderim. Sanırım başka anlatacağım bir şey yok şimdilik. Bir de bugün akşam yemeği almamışım. O yüzden dışarıdan söylemek zorundayım. Ne yerim, ne yaparım onu da bilmiyorum tam. Belki kendim makarna yaparım. O şekilde. O zaman şimdi ders çalışalım. Görüşürüz.
Düzgün olmuş görüntüsünü. Evet, şurada görüyoruz. Hepatik arter sinüzoidlerinde karaciğer parankimi. Bakın şurada yeşille iyi şeylerden veya gerçekten bu çok önemli çünkü bize bir alarm, kolesterol, evet çok çok önemli. Atılamazsa ne olacak? Arter ve venle karaciğere geldiğinde sinüzoidlerine boşaltıyorlar. E, açıklamak için iki tane model. Bu iki lobülden birinin
Bayağıdır konuşmadık. Ben sonrasında video çekmedim. Ee, yemek yedim. Yemekten sonra da yemek olarak da akşam yemeği almamıştım ama çok acıkmadığım için e, sabah kahvaltısı gibi bir şey yaptım. Sonrasında da ders çalıştım yine. Bugünü bu kadar saatte kapatıyoruz. Yarın sabahtan, yani yarın öğlene kadar derse gideceğim. Sonrasında da annemin yanına geçeceğim. O şekilde. O zaman iyi geceler. Günaydın. Ben derse gidiyorum. Bugün şeker hastalığı, diyabet dersi var. Onlara katılmak istedim. Ee, yine saat yirmi yedi geçiyor ama iki dakika geç kalsam bir şey olmaz yani. Hayalimdeki araba. Dünyanın en tatlı arabası değil mi? Manifest için bunu bu videoya koyacağım. Umarım yakın bir zamanda olur. Yani bir araba da olur ama bu arabayı çok istiyorum gerçekten. Çok tatlı. Neyse, bu bir manifestti. yedi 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 aldım, kabul ettim. Oldu. Tamam, hadi şimdi görüşürüz.
Mortalite ve morbiditeye neden oluyor. Yani patogenetik mekanizmaları farklı olsa da aslında sonuç her ikisinde de aynı şekilde olmasında. Pankreasın beta hücrelerinin immünolojik destrüksiyonuna bağlı olarak insülin yok.
Yani burada oturmuş artık bir yere gelmiş öğretmenlerin gibi.
Herkesin bir ağırlığı var değil mi arkadaşlar? Bir kilosu, bir e, vücut kitlesi var. Bu vücut kitlesine göre bir e, hesaplama yapıyoruz. Bütün ilaçlarda da, verdiğimiz sıvıda da, a, çıkarttığımız sıvıda da her zaman için metrekare üzerinden yaparız hesabı. Peki siz söyleyin bakalım. Anne geldi. Doktor hanım, doktor bey, benim çocuk çok şiş yapıyor. Ne soracaksınız? Bundan sonra anamnez alırken hastayı yönlendirmeniz gerekiyor. Nasıl yönlendirelim hastayı? Kaç kez bez veya on kere gidiyorum.
Kaçı gece?
İki kere gece kalkıyor. Peki bezsiz olsaydı doktor hanım? Kaç bardak, kaç değil mi? Bir miktar arıyorsunuz. Sık idrara gitmeye pollaküri, çok idrar yapmaya poliüri diyoruz. Pollaküriden ayırt edebilmek için ne kadar idrar yaptığını bilmeniz gerekiyor.
Bu derste poliüri, polidipsi onları gördük, belirtilerini, tedavisini, tedavisini gördük. Tedavisi yoktu.
Tedavisi yok. Aynen doğru.
E, belirtilerini, hani neyle gelir, e, tanısını da görmek, onu da beşinci sınıfta görecekmişiz. Şu an nasıl olduğunu, nasıl göründüğünü bunları gördük. E, sonraki derste yine diyabetle ilgili mi?
Evet, yine bu kadın gelecek bu sefer.
Ha, doğru. Bu arada bu hocanın adı neydi? Söyleyeyim. Bu hoca çok güzel anlattı. <laughs> Şimdi ne ders?
Şimdi de diyabetin tanımı, epidemiyolojisi.
Epidemiyolojisi. Bugün full diyabet görüyoruz. Öğleden sonraki dersimiz de iptal olmuş. Zaten giremeyecektim. O yüzden <laughs> iyi oldu benim için.
Hasta K B'ye veya A B'ye, K B'nin poliüri safhasındaysa e, böbrek yetersizliğine gelebilir. Bu nedenle